Yalnız benim araba fayton gibidir. Her tarafından rüzgar alır. Dikkat et de üşüme, tamam mı?
Ben ateşek üstünde büyüdüm, bana bir şey olmaz.
Kalk kalk. Kalk lan kalk.
Ne oluyor abi?
Adamlarımız çıkıyor.
Abi bunlar iki kişi olmuşlar.
Yemin et.
Vallahi aha.
Zevzekliği bırak be. Adamları kaçıracağız senin yüzünden. Gülsüm Hanım bir taşla iki kuş vurduğumuzu duyunca ikramiyemizi ikiye katlar herhalde. Hadi yürüsene be çabuk. Adamları kaçıracağız senin yüzünden. Hadi. Çabuk olsana hadi.
Yok, sen haklıymışsın. Bizim eşek bundan daha iyi.
Ama bu sizin eşekten daha hızlı gidiyor.
Ya o nereye gittiğine, gittiğin yerde zamanın nasıl geçtiğine bağlı biraz da. Bizim köyde eşek bize yetiyor. Kimse hiçbir yere geç kalmıyor. Kimse böyle trafik kazalarında falan ölmüyor. Kimsenin önünü böyle kırmızı ışıklar falan kesmiyor.
Kırmızı ışık yandı. Bekle dur. Bekle.
O kadar seviyorsan dönseydin o zaman köyüne. Niye buradasın hala?
Dedim ya, Zeyno'mun kanının öcünü alana kadar köyüm burasıdır benim.
Sen bilirsin.
Yeşil yandı, gitmeyeceğim mi?
Aç mısın?
Ne?
Ya ben hiçbir şey yemedim bütün gece. Açım. Sen aç mısın?
Ya sana uğradıktan sonra bir şeyler yerim diyordum ama oyuna oyuna dalınca unuttum açlığımı.
Abi ne yapıyor bunlar ya? Yeşil yanda hala duruyorlar.
Bilmiyorum. Ama birazdan öğreneceğiz.
Dürüm kebap sever misin?
Hı? Nasıl yani?
Doğru ya, Güneydoğu'dan gelmiş adama benim de sorduğuma bak ya.
Hayda. Niye dönüyorlar ya? Dön takip et çabuk.
Buyurun gençler, afiyet olsun.
Sağ ol. Sağ olun.
Durun bakayım. Siz evli misiniz?
Evet, daha 3 ay oldu.
O zaman sizin sahilde oturup dürüm yemenize gerek yok.
Nasıl?
Verin bakayım şunları, verin. Verin verin. Paket yapayım, evde yersiniz. Boş tabureleri henüz evlenmemişlere bırakıyoruz. Öyle değil mi ama? Buyurun. Alın. Bir ömür boyu mutluluklar dilerim size.
Sağ ol.
Sağ olun.
Borcumuz ne kadardı?
Bu seferlik benden olsun. Size düğün hediyesi. Hadi bakalım. Afiyet olsun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Doğru evinize. Güle güle. İyi akşamlar.
Hayırlı işler Selim abi.
Oo Memoli, nerelerdesin oğlum? O gün köye düğüne gidiyorum diye gittin, bir daha gelmedin. Bana bak, yoksa beni başka dürümcülerle mi aldatıyorsun?
Yok be abi, ben senin kadar güzel dürüm yapanı nerede bulacağım?
Dürüm bulsan bile bu manzarayı bulamazsın oğlum başka yerde.
Doğru söylüyorsun abi.
Arkadaşı ekibe yeni mi katıldı?
Evet. Arkadaş ekibe yeni katıldı. Hadi sen abi oradan güzel iki tane açılı dürüm at bize de biz de onları yiyeceğimiz anı sabırsızlıkla bekleyelim.
Tamam hadi.
Hadi gel Erkan.
Ne güzel. Oturun oturun. Bize kabak gibi hedef olun.
Dürümcüyü ne yapacağız abi?
Dürümcüyü mü?
Gizli polis ayağına sakın o da polis molis olmasın.
Doğru söylüyor olabilirsin.
Sigara?
Sağ ol. Ben bıraktım. Eğer sen de her şeyi yeni baştan başlamayı istiyorsan gerçekten, bence bu gece sen de bırak. Ha, bir de denize atmazsan sevinirim. Zaten çöplüğe döndürdüler güzelim boğazı.
Sen gerçekten de çok iyi bir adammışsın be Memoli. Ama işte Mehmet Ali.
Sağ ol.
Zeyno'mun sana niye bu kadar sevdalandığını şimdi daha iyi anlıyorum.
Selamünaleyküm usta.
Aleykümselam.
Atsana bize de bir şeyler.
Tavuk mu istersiniz, et mi?
Ne? Fark etmez.
Benimki tavuk olsun.
Tamam. Sana tavuk, sana da et şiş atıyorum.
Eyvallah usta, eyvallah.
Şu karşıda görünen ışıklı yer Kız Kulesi mi?
Kız Kulesi.
Orası sahiden de ya. Kaç defa geçtim şu boğazın kıyısından. Hiç fark etmedim.
Geceleri ışıklandırıyorlar. Daha güzel oluyor.
Biz çocukken bizim okulun girişindeki duvarda kocaman bir resmi asılıydı Kız Kulesi'nin. Her sabah derse girmeden önce önünde böyle durup şaşkınlıktan ağzımız bir karış açık öyle bakardık. <laughs> Sanki İstanbul yabancı bir memleketmiş gibi. Kulenin arkasında görünen yüksek yüksek binaları görünce niye bizim köyde öyle binalar yok diye üzülürdük. Sonradan 4. sınıfa geçince öğrendik. Meğerse orası da bizim memleketmiş. Orası da Türkiye'ymiş. İsteyen herkes İstanbul'a gidip gelebiliyormuş. Meğer yoksul doğup yoksul ölmek kader değilmiş. En çok da Zeyno severdi orayı. Biliyor musun?
Biliyorum.
Biliyor musun? Yoksa onu oraya götürdün mü?
Ona söz vermiştim. Bir akşam seni mutlaka Kız Kulesi'ne götüreceğim köylü kızı diye. İyi ki de tutmuşum sözümü.
İyi ki de tutmuşsun sözünü. Sağ ol. Çok sağ ol.
Gençler ne iş yapıyorsunuz bakalım?
Biz temizlik işiyle uğraşıyoruz.
Ya.
Temizlik işiyle mi?
Ha, temizlik işiyle.
Ne temizliyorsunuz? Şirket binalarını falan mı?
Yo. <laughs> Bizim temizlik işleri biraz daha karışık oluyor haliyle. <laughs>
Ya. Al bakalım. Tavuk etten daha önce pişer. Sen biraz bekleyeceksin.
Önemli değil. Bekleriz.
Eline sağlık usta, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Ben şu kıyıdakilerin dürümlerini götüreyim, hemen geleceğim.
Tamam usta.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Bu dürümcü gizli polis falan olamaz. Çok güzel yapmış şerefsiz ya. Bence bu işi uzatmayalım abi.
Uzatmayalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.